Herkese merhaba. Bu videomda sizlere telefonunuza T L yüklerken nasıl oltalama saldırısına maruz kaldığınızı göstereceğim ve oltalama saldırısına maruz kalmamak için neler yapabileceğinizi de göstereceğim. Dilerseniz hemen işleme geçelim. Google'da bimcell T L yükleme diye, e, arattınız ve karşınıza reklam ve, e, altta da siteler bu şekilde yüklendi. Böyle bir ekran karşıladı sizi. Burada ilk sırada yer alan reklam şu anda oltalama saldırısı yapan bir site. Başında H T T P olabilir, H T T P S olabilir. w w w nokta bimcell nokta c f f nokta com yazıyor. Bu bir oltalama saldırısıdır. Şu anda, pardon, mikrofonu vurdum. Ee, şu anda oltalama saldırısının ne olduğunu bilmeyen kişiler ne diyor ya bu diyecek. Oltalama saldırısı gerçek bir siteyi, e, klonlayıp sahte bir site oluşturup buradan sizin bilgilerinizi toplamaya amaçlayan, e, saldırı tipidir. Oltalama saldırısı. Bu siteye tıklıyorum. Bakın, oltalama saldırısı yapan siteye tıkladım. Yükleme yapılacak telefon numarası diyor. Şu an telefon numarasını rastgele girdim vesaire. otuz T L işaretledim. Buradan bana bilgilerimi girmemi istedi. Buraya bilgilerimi girip devam et butonuna tıkladığımda buraya girdiğim tüm kart bilgilerimin hepsi adamlara gidecek. Bu siteyi kim oluşturduysa bu kart bilgilerimin hepsi adamlara gidecek. Bu işte bu saldırı tipine biz oltalama saldırısı diyoruz. Çok çok tehlikeli bir saldırı. İşte haberlerde illa görmüşsünüzdür. Akşam haberlerinde çıkar böyle. Ee, internetten işte telefon telefonla para yükleyecekti, dolandırıldı falan. Nasıl dolandırılıyor insanlar bu şekilde. Ee, peki geri geldim. Burada şimdi Bimcell C F F'yi görüyoruz. Altta da orijinal siteyi görüyoruz. w w w nokta bimcell nokta com nokta t r T L yükle. Buna tıkladım. Ee, burada yükleme yapılacak telefon numarası diyor. Yine şöyle bir şey girdim. Sadece faturasız hat sahipleri bu işlemden faydalanabilir. Hani zaten, e, bakın direktman onayladığı için telefon numaralarını gerçekten, yani gerçek olan Bimcell, e, T L yükleme sitesi telefon numarasını zaten, e, otomatik olaraktan denetlediği için böyle bir hata verdi. E, yani demek istediğim şey, şu anda gerçek sitedeyiz zaten. Bakın her yer çalışıyor. Ha şu da var. Gerçek sitenin birebir aynısını da yapabilirler. Yani Bimcell yazısına tıklarsınız, böyle bir ekran karşılar. Bu sa-, az önce girdiğimiz sahte sitede de birebir bir şekilde bunu yapabilirler. Peki geri gelelim. Şuradan Google'daki aratmamıza.
Hı. Evet. E, şu anda mesela çıkmadı bimcell T L yükle deyince. Yani bazen çıkıyor bu reklamlar, bazen çıkmıyor. Bimcell T L yükleme diye arattım. Bakın o zaman çıktı. Şöyle görmüş olduğunuz üzere sahte sitemiz çıktı. E, peki bu rek-, Google reklamlarında neden oltalama saldırısı sitesi var? Dilerseniz hemen kısaca bunu da göstereyim. Bu internet sitesine Virüs Total ismindeki, bakın hatta şöyle canlı olarak sizinle birlikte yapalım. Şuradaki siteyi kopyalıyorum ve Virüs Total diye bir sitemiz var bizim. Virüs Total. Bu internet sitesi e, yaklaşık işte seksen doksan tane e, virüs programıyla birlikte çalışan bir site. Virüs programlarıyla analiz yapmanızı sağlıyor. Mesela U R L'i buraya giriyorsunuz. Kontrol V yaptım. Burada tara dediğimde bakın doksan üç tane virüs programının arasında malware testerlar falan hepsi var. Sıfır tane bir şey buldu. Sıfır. Hiçbir şey bulamadı yani. Ee, dolayısıyla bu da keşfedilmemiş, yani virüs programları tarafından keşfedilmemiş bir e, oltalama saldırı metodu. Dolayısıyla e, bu siteyi bakın bu siteyi Google reklamlarında görmemizin sebebi de bu. Çünkü Google bunu virüs olarak daha algılayamıyor. Dolayısıyla bunu gösteriyor. Peki bizim bundan korunmamızın bir meto-, metodu yok mu? Elbette var. O da reklamları engellemek. Peki bu işlemi en iyi nasıl yaparız? uBlock Origin eklentisiyle. Bu eklenti hiçbir şekilde böyle Google'dan, Google'dan falan para almadığı için Google reklamlarını da engelliyor. Mesela AdBlock falan diye başka eklentiler de var. Fakat e, bu eklenti e, tamamen Google reklamlarını da engellediği için sizin karşınıza hiçbir şekilde reklam çıkarmıyor. E, kişiselleştirmeler tamamen sıfırlanmış durumda. Bunda e, Can Değer isimli bir YouTube kanalı var. Oradaki e, işte hacker abimiz önermişti. Ondan duydum. Ve kullanmaya da başladım. Günlük hayatımda ben bu eklentiyi kullanıyorum. Ve zaten tıkladığımda da bugüne kadar kurulumdan beri, kurulumu da o kadar uzun süre önce yapmadım yani. dört yüz seksen beş bin üç yüz yirmi. Hani belki bu birkaç ay içerisinde oldu. Zaten Windows on bir kullanıyorum. Hani, e, çok yani maksimum böyle birkaç ayda olmuş bir şey bu. dört yüz seksen beş bin tane bir şey engellemiş. Çok çok güzel çalışan bir şey. Dilerseniz bimcell T L yükleme diye aratmıştık. Şu anda gerçi çıkmıyordu da. Şöyle yapalım. Biz Google'a geri dönelim. Bimcell T L yükleme olarak aratalım. Ve görmüş olduğunuz üzere tüm Google reklamları engellenmiş durumda. Bakın on sekiz tane bir şey engelledi. Bunların hepsi bak on dokuz oldu. Trackers'lar yani izleyicilerin hepsi engellendi. Reklamların hepsi engellendi.
Dolayısıyla sizi oltalama saldırısına maruz bırakabilecek siteler engellenmiş oldu. T L yükle bimcell. Bakın bimcell nokta com nokta tr bu orijinal site. Direktman girip T L yükleme işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ee, peki siz uBlock eklentisini nasıl kuracaksınız? Dilerseniz hemen bunu göstereyim. Bunu farklı bir tarayıcıda göstereyim, kurulu olmayan. Google'a uBlock Origin yazıyorsunuz. Ardından chrome nokta google nokta com, bakın uzantısı bu olacak. H T T P S sertifikası var. uBlock Origin'e tıklıyorsunuz. Chrome Web mağazası diye böyle bir site karşılıyor. Burada sunan Raymond Hill. Bakın bu da çok önemli. Sahte eklentilere yüklemeyin. uBlock Origin Chrome ekle dedim. Uzantı ekle dedim. Ve uBlock Origin Brave eklendi. Benim kullandığım buradaki ikinci tarayıcı Brave tarayıcısı. Ve şu anda e, uBlock Origin eklentisi eklendi. Bunu nereden görebiliyorum? Şuradaki yapboz simgesine tıklayarak burada uBlock Origin. Aynı benim yaptığım gibi Rapte işaretine tıklarsanız da burada e, direkt olarak ne kadar reklam, reklam engellediğini görebilirsiniz. Buraya ne yazalım? Bimcell T L yükleme yazalım. Hiçbir şekilde reklamlar gösterilmiyor. Bu Brave tarayıcısı zaten kendinden de reklam engelleyici, e, engelleyicili. Bir de üstüne biz uBlock Origin'i kurduk ve bu sayede oltalama saldırılarına artık maruz kalmayacağız. Ve e, şunu da söylemem gerekiyor. Oltalama saldırısına maruz kalmamak için e, sit-, girdiğiniz sitelerin domain adreslerine, şuradaki adrese domain adresi denir. E, domain adreslerine çok dikkat edin. Bimcell tamam <laughs> ucuz ürünler satan bir site olabilir ama internet sitesi elbette bimcell nokta com nokta tr, yani bimcell C F F M F F diye bir internet sitesi olamaz. Size bir mail geldiği zaman da atıyorum Instagram test nokta com falan, hani böyle bir yerden mail Instagram size böyle bir şey atmaz. Zaten Instagram'dan mail geldiği zaman Instagram diye onaylı bir şekilde gelir veya instagram nokta com diye, e, bu şekilde gelir. Yani mail servisleri zaten Instagram'ı onaylatır ve o şekilde gelir. Direktman Instagram diye gözükür zaten. Logosu, mogosu falan her şeyle birlikte. Yani mail adresi de direkt instagram nokta com gibi hani böyle bilindik bir şey olur. Domain adresi böyle dandirik olmaz. Onlara çok dikkat edin. Videom bu kadardı. Ee, hani böyle video çekmek istedim. Geçen haberlerde denk gelmiştim. Dedemgile gitmiştik. Böyle millet dolandırılmış. Ben de bunun videosunu çekmek istedim. Umarım, e, birilerinin işine yarar. <laughs> Dolandırılmaz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.